Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhaba, bugün yirmi Mart Cuma günü Ay Kova burcunda başlıyoruz küçülen fazla. E, gün içerisinde de Kova burcundaki seyrine devam ediyor olacak. Enerji olarak daha çok özgürlükçü, duygusal bağ kurmak istemeyen, fikirlerini paylaşmaktan çekinmeyen, yeri geldiğinde muhalefet olmaya yatkın bir enerji ön planda. Aynı zamanda bugün Güneş'in de Koç burcuna geçtiğine şahit olacağız. Ee, önümüzdeki bir aylık süreç zarfında da Koç burcunda ilerleyecek. Ee, buradan tüm Koç burçlarının da doğum günlerini e, kutluyorum. Şimdi Güneş Koç burcundayken, ki burada yüceldiği bir alanda, çünkü Koç burcu ben diyen bir burç. Ve Güneş de beni, egomu temsil eden bir gezegen olduğu için burada çok daha rahat hareket edebiliyor. Ee, bu noktada Güneş Koç burcunda hareket ettiği süreç zarfında biz kendimize odaklanır, kendi merkezimizde kalır, isteklerimizi ifade etmekten çekinmez, daha dürtüsel bir yapıyla hareket ederiz. Önümüzdeki bir ayda bu temayı biraz daha ışıklandıracak, aydınlatacak diyebiliriz. İlk açımız sıfır iki kırk dokuzda kesinleşiyor. Güneş'in Satürn'e yapacak olduğu sekstil açıyla bu bir gün önceden hissetmeye başladığımız, yarın da hissedecek olduğumuz bir enerji. Özellikle kendimizle alakalı durum, tavır, davranış, herhangi bir girişim hususunda bir yapılanmayı temsil eden bir enerjidir. İnşa etmek, yapılanmak, mevcut bir karar vermek, planlamak, adım atmak ve uzun vadeli bir süreci göze almak inisiyatifini barındırır. Bu üç günlük süreç zarfında adım atacağımız konular ki Merkür'ün de hala gölgede olduğunu unutmamak lazım. Bizi bu noktada destekleyecek. Hani bunu belirteyim. Ama işte Satürn desteğini alacağız ama yapacağımız girişimlerde alt metinde çalışan şeyleri de düzenli, tertipli, işte dikkat kes-, kesilerek incelemekte fayda var diye düşünüyorum. Sonraki açımız ayın açısı on bir elli dokuzda kesinleşecek. Ayın Venüs'le yapacak olduğu kare açıyla birlikte özellikle saat on elli dokuz ve on iki elli dokuz aralığındaki iki saatlik zaman diliminde beklentinin yüksek olacağını gösteriyor bize. Hani ben demeden anlasın ya da bir şekilde burada Ay Kova burcunda olacağı için özgürlük alanımızın bir şekilde fikirlerimizin kabul edilmesi ve bunu rahatlıkla paylaşabilmek hususunda bazı beklentilerimizin karşılanmasını isteyeceğiz. Beklenti içerisine gireceğiz ama burada işte bunun anlaşılmayacağını da gösteriyor. Özellikle ikili iletişimimizde, ikili ilişkilerimizde bu konularla alakalı birazcık çatışma yaşayabileceğimiz bir zaman dilimi ama sonrasında enerji değişiyor olacak.
Diğer yandan on dört otuz dörtte Mars'ın Jüpiter'le yapacak olduğu bir kavuşum enerjisi var ki bu geçtiğimiz iki gün etkisini hissetmeye başladığımız, önümüzdeki iki gün içerisinde de etkiyi yoğun bir şekilde hissedeceğimiz bir açı. Özellikle Mars'ın Oğlak Burcu'nda olması istek, arzu, hayatımızda yapmak ve gerçekleştirmek istediğimiz, e, konularda girişimlerimizi, e, biraz daha istikrarlı, e, daha hani bu konularla ilgili şansların da yanımızda olmasıyla birlikte daha rahat bir aşkınlıkla yapabileceğimiz, akışta yapabileceğimiz bir enerji barındırıyor. Güneşin Satürn'den aldığı destekle birlikte Mars'ın da Jüpiter'le kavuşumu, e, özellikle iş, kariyer, e, gelecek planlamaları hususunda bizi destekleyecek bir enerji değerlendirmenizi ümit ediyorum. Bu beş gün, beş günlük döngü, e, geçtiğimiz iki gün ve önümüzdeki iki günlük süreç bu, bu noktada ciddi bir fırsat sağlayacaktır. Günün son enerjisi de bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.